Sevgili dostlar, bugün 13 Ocak 2021. Biz bu çekimi bugün yapıyoruz. Birkaç gün içerisinde sizlerle olacaktır. Fakat bu tarih bizim için çok önemli. Zira Kıbrıs'ın kurtuluşunu, Kıbrıs'ın yavru vatan oluşunu ve bu değeri kazandıktan sonra bütün hak ettiği değerleri üzerinde toplamak üzere canını hem bedenen hem malen hem manen son gününe kadar üzerinde taşıyan bağımsızlığın örnek ve timsali olan o güzel insanı rahmetle, minnetle yad etmek boynumuzun borcudur. Adı Rauf, soyadı Denktaş'tı. Hakikaten eşi benzeri olmayan çok özel, müstesna bir şahsiyetti. O halkına karşı, özellikle Türkiye'ye karşı olan hassasiyetiyle ülkenin ve milletinin değerlerini ayakta tutmak adına son güne kadar mücadelesini sürdüren o yüce gönüllü insanı rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Tam 5 yıl oldu ama ölülerinizi hayırla yad ediniz buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizim ardımızdan da böyle güzel konuşsunlar, hayır konuşsunlar inşallah. Biz ruh ve beden temizliğini konuşacağız. İşte ruhun da bedenin de temizleyici unsurlardan bir tanesi hem geçmişte yaşamış insanlar hakkında güzel konuşmak, hem anı güzel değerlendirmek, hem de geleceğe ışık tutmaktır. Bugünkü söyleminde projeksiyon olmaktır. Kendi kendini küçümseyen, başkalarını hor gören, başkalarının yükselmesinden rahatsız olan insanların iç dünyaları kibir hastalığına bulaşmıştır. Hasede bulaşmıştır, pisliğe bulaşmıştır tabiri caizse. Öyleyse bunları nasıl gidereceğiz? Ne yapacağız? Kur'an diyor ki onların mallarından sadaka al ki temizlensinler. Onlara dua et ki senin duan onlara huzur verir. Allah her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Malımızın, kazancımızın 40'ta birini ve daha fazlasını insanlığın hayrına dağıtmak bizim iç dünyamızı da malımızı da temizler. Güzel koku sürmek, her gün yıkanmak, abdest almak, temizlenmek bedenin dışını temizlediği gibi içine de tesirli olduğunu yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize müjdeliyor. Etrafı temiz tutmayı, evin içini, evin dışını temiz tutmayı bize müjdeliyor. Allah Teala yine Peygamberimizin diliyle, lisanıyla, aracılığıyla bize sesleniyor.
İki şey çok önemlidir. Sıhhat ve boş zaman. İnsanoğlu bundan dolayı çok zarardadır, kayıptadır diyor. Yani boş zamanın ve sıhhatin gerçekten insan faydasını hiç unutmamalı, bu değerinde farkında olmalıdır. Yine Kur'an-ı Kerim'in gölgesinde peygamberlerin o güzel ifadelerinde Allah'a yalvarmaları ve hastalıktan kurtulmaları, hastalandığımda bana şifa veren odur diyerek nasıl şifalanması gerektiğini, bedeni için sıhhatın ve şifanın Allah'tan geldiğini, bunun için arızi nedenlerden korunmak için neler yapmamız gerektiğini yine bize hatırlatıyor. Aziz dostlar, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyada afiyeti dileyin, sıhhati dileyin, bu iki şey sizin hem dünyanızı hem de ahiretinizi güzelleştirir buyuruyor. O zaman sıhhatin kaynağı Allah Teala ve sıhhatin devamı da insanın gayretleriyle olur. Nedir o gayret? Temiz olmak, temizlik hastası olmak değil, temizlik hassasiyeti olmak. Ama insanın zihni, kalbi bozuldu mu bedenin her tarafını defalarca yıkasa da hiçbir anlam ifade etmez. Kalbimizi temiz tutacağız. Ne diyor Kur'an'da? Hz. İbrahim, وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ. Allah'ım dirilme gününde, mahşer gününde beni mahzun etme. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. O gün ne mal ne de evlat fayda verecek. İllâ men etallâha bi kalbin selim. Sadece Allah'ın huzuruna tertemiz, selim bir kalple gelenler müstesna. Rabbim inşallah kalbimizi temiz tutmayı, selamete erdirebilmeyi, kalbin bakışıyla, kalbin görüşüyle, kalpten konuşmayla yolunu güzel kılanlardan olmayı hepimize nasip eylesin. Çünkü kalp temizse bütün bedene koordinatlar oradan gidiyor. Her ne kadar akıl değerlendirip dil de bunu eyleme geçirerek karşı tarafa seslendirmesiyle bir takım eylemler ve sonuçlar gerçekleşiyor olsa da hareket kaynağı kalptir. Çünkü kalp gördüğünü yalanlamadı. Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinde مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى. Kalp gördüğünü yalanlamadı diyor. Demek ki biz gözümüzle görmüyoruz. Göz ışığın ve gözün içindeki merceklerin, yansımaların kuvvetiyle, kudretiyle bir algılama yapıyor. Ardından kalbin bakışıyla bir görüş gerçekleşiyor. Kalp ona tatmin getirmezse, yani duyumu erip de evet bu budur diyerek tasdik etmezse gördüğümüz gördüğümüz değildir.
Kalpten gören, kalpten bakan, kalpten konuşan insan olmak için derinlere inmek lazım. Deruni çalışmak lazım. Derinlemesine çalışmak lazım. Halbuki biz ne yapıyoruz? Yüzeysel, nicel gidiyoruz. Bize nitel lazım. Niteliksel olan lazım. O da ne ile olur? Sabırla, gayretle, ihtimamla olur. Bu başlıkları yukarıdan aşağı yazdığımızda, içinde de kendimizi en güzel şekilde yaşattığımızda işte o zaman kalp bakışı geliyor. Allah Teala kalp gözümüzü açık etsin. Ruhumuzu, iç dünyamızı temiz kılmayı nasip etsin. Bedenimizi de bu vesileyle hem hadesten hem necasetten taharet, hem iç hem dış temizliği Kur'an yine bize emrediyor. İmanın şartlarından, esaslarından, temizlik kurallarından bir tanesi budur. Et-taharetu şatrul iman. Yine Peygamberimizin sözü, temizlik imanın yarısıdır. Peki ruhun gıdası nedir? Kur'an'dır. Bedenin ihtiyacı nedir? Bakıştır. Sağlık, sıhhat, afiyet açısından değerlendirmektir. Şimdi gönlüme bir ilahi düştü. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu gönlünü güzel kılan, ruhunu temiz tutan, kalbini ferahlatan insanların gönül dünyalarından, ruhun esintisinden gelen sözlerdir. Hem yazanlara, asırlardır bizlere kadar okuyup getirenlere selam olsun. Peşinen teşekkür edelim. Bu değerleri bizlere aktardıkları ve bizim de ruhumuzun derinliğinde bu hissiyatı bulmamız adına vesile oldukları için.
Ya Rab, haberin kimden alalım? Ya Rab, haberin nereden alalım? Bir mürşid-i kâmile soralım, bir mürşid-i kâmile soralım. Hakkın yoluna kurban olalım. Hakk'ın yoluna kurban olalım. Bir anda sabah olmaz ebeda. Gözüme uyku girmez ebeda. Bir anda sabah olmaz ebeda. Gönlüm teselli bulmaz ebeda. Ya Rab Er-Rahim, ey lütfu kerim. Ya Rab Er-Rahim, ey lütfu kerim. Bir anda sabah olmaz ebeda. Gönlüm teselli bulmaz ebeda. Bir anda sabah olmaz ebeda. Ruhum teselli bulmaz ebeda.
Allah kabul eylesin. Ses yorgun, gönül de yorgun. Ama ne güzel söylemişler. Bizi alıp söyledikleri, bağlandıkları yere götürdüler. Ne güzel söylemişler. Allah bu gök kubbenin altında bizleri de hoş seda eylesin. Dostlar, yakında inşallah YouTube üzerinden sizlerle canlı bağlantıya geçeceğiz. Canlı yayında interaktif olacak. Biz soracağız, siz cevaplayacaksınız. Siz sorunca biz cevaplayacağız. Başka boyutta, başka güzelliklerle inşallah canlı canlı huzurda, huzurunuzda olacağız. Bu heyecanı, bu güzelliği sizlerle paylaşmak adına bir olalım, beraber olalım. İnşallah en yakın zamanda yine sizlerle görüşmek üzere. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.